Evet arkadaşlar merhaba. Günaydınlar herkese. Bugün Zamantı'nın kollarından birinde yine av gerçekleştireceğim. Ortamımız bu şekilde. 2 numara mespse başlayacağım bakalım. Şansımıza bugün hangi güzellikler gelecek bakacağız. Rast gelsin o zaman. Evet, günün ilk güzeli. Evet, atış yerini bileceksin. Tabii küçük boylar geliyor ama daha çok alabalık yosun altlarında vesaire durduğu için. Oo, çok kötü girmişsin dostum ya. Bugün eldivenimi de almadım ne yazık ki. Çok kötü girmişsin. İnşallah yaşarsın adam. Yosun altları, gölgeler. Bunlar alabalıkların saklanma alanları. Bir de tam şu tarafa deneyeceğim. Diyeceğim, atamadım. Evet, yerimizi değiştirelim.
Çok çok sığ. <laughs> Küçücük ama nasıl atlıyor ya. Evet, dur paşam, dur paşam, dur paşam. Eldivenimi almadığıma çok pişman oldum. Bu da çok kötü yemiş ya. İnşallah ölmesin de zor gibi be. Şöyle bir elimizi yıkayalım. Diyor ya.
Sen eczaneci miydin?
He he abi.
TikTok'tan görüyorum ben seni de.
Ha, <laughs> eyvallah abi, merhabalar.
Merhaba. TikTok'tan iyiyim.
Nasılsın, iyisin?
Sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun. İyi vallahi, biz öyle bayramdan fırsat bulduk.
Hadi biz de vakit çivi çavle ufak geliyor ya.
Gelelim dedik. He, çok küçük abi ya.
Evet. Ben seni izliyorum orada da.
İyi abim. <laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
İyi bayramlar, iyi günler. Evet, ata ata ilerliyorum ama şu an çok güzel bir şey alamadık.
Üst. Abi şu görüntü çok hoş ya. Hadi be. Çok güzeldi, çok güzeldi, çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzel. Çok güzel bir boy aldık. Mükemmel balık. Mükemmel balık. Çok iyi.
Evet, buradan tüm av arkadaşlarıma selam olsun. İsmail Başel ve Ahmet kardeşime sevgiler, saygılar diliyorum. Peşinde olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Güzel bir boy aldık. Aldım.
Helal olsun, iyi çıkarttın vallahi. Yardıma geleyim mi diye düşündüm.
Tam koparttı vallahi, üstüne atladım. Dur, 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 dur. Çamur olmayan bir yer.
Oğlum iyi çıkartmışsın vallahi.
Vallahi misinayı koparttı. Eyvallah. Şunu bir suya tutalım.
Maşallah. Evet, buradan <laughs> tekrardan İsmail Başel'e ve Ahmet Samet Sezgin'e sevgiler diliyorum. Tüm takipçilerime selamlar olsun. Mükemmel bir balık aldık. Gerçekten çok güzel bir boy. Şimdi bir de kendimi de almam lazım. Evet. Çok iyi. Maşallah. Mükemmel bir balık. Rast gelsin. Çok güzel gidiyor. Bu ikinci somonumuz. Bu bayağı bir büyük oldu maşallah. Çok güzel. İnşallah livarıma sığar. Evet. <clears throat> Yine küçük. Şimdi aşağı kısımlara doğru gidiyorum. Buralarda genelde hep küçük çıkıyor. Yavaş yavaş avı sonlandıracağım zaten. İki tane büyük somonumuzu aldık zaten. O bize her türlü yetecek. Takıldı. Avımı sonlandırdım. <clears throat> Şu an aracıma bindim. Demin gelirken şu aile elinde zaten Driver'ı görebiliyorsunuz. Driver'ı atıyordu. Driver'ı atma abicim dedim. Yazık. Hala atmaya devam etti. Jandarmaya burada telefon çekmediği için haber veremeyeceğim ama zaten bunlar da gidiyor sanırım. Hattın çektiği bir yerde de zaten direkt jandarmayı arayıp ekipleri bilgilendireceğim. İki tane güzel bir somon aldım. Güzel bir av geçti benim için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.